Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Indian'ın standındayız. Indian nedir diye soracak olursanız, Indian yıllar önce bir Türkiye'ye girdi. Başarısız bir distribütör sonrasında silindi gitti. Halbuki baktığınızda Harley Davidson'dan bile çok eski bir tarihi var. Yeni bir distribütörle, ki bu yeni bir distribütör de Polaris diye bildiğiniz şu Amerikan malı A T V'ler vardır ya. Onların distribütörü abi Indian'ı da Türkiye'ye getirmiş. Fuarda gördük. Bu markanın buraya geleceğinden inanın hiç haberimiz yoktu. Ama bunları da göstermesek olmazdı. Üzerine oturmayın demişler ama ben zaten anarşik bir insan olduğum için üzerine oturacağım abi. Bu giriş seviyesindeki Scott modeli diye geçiyor bunlar abi. Böyle başlangıç seviyesiymiş. Başlangıcı bin iki yüz, nerede bitiyor siz düşünün artık. Makinalar tamamen her yeri böyle metal aksamı döküm. Malzeme kalitesi çok çok yüksek. Böyle biraz da teknik detaylarından bahsetmem gerekirse V motor ama su soğutmalı, hava soğutmalı değil. doksan yedi Newton metre tork üretiyor. iki yüz kırk iki kiloluk ağır bir makina ama e, makina ağırlık merkezi olarak yerle yeksan diyebileceğim bir yüksekliğe sahip olduğu için evirmesi, çevirmesi, sağa sola oynatması çok zor değil. Ee, burada da size göstermek isterim. Böyle ya ben bunu düşürür müyüm, eder miyim diye korkmayın. Yani çok kalıplı, iri yarı olmayan bir insansanız, bir hanımefendi bile bunu sevk idare etmekte çok zorlanacağını düşünmüyorum. Ee, böyle bakın mesela bu gidonu tam çevirdiğimde ayna buraya vurdu. Bunun ayarına falan iyi bakmak lazım. Gidondaki aynalarla depoyu çizmek istemezsiniz. Çünkü görselliğiyle öne çıkan bir makina. Yani bunu sağa sola düşürürseniz biraz üzülürsünüz abi. Çünkü bu makina ikonik makina. Selesine falan baktığın zaman derisi, işçiliği, mişçiliği falan efsane. Dolayısıyla buna böyle abi güzel yıkayacaksın, edeceksin. Benim kafa senede bir kere motor yıkayarak bunlara binilmez abi, onu söyleyeyim. Burada daha farklı bir modeli var. Gene Scott serisinin bobber'ları bunlar. Buraya geldiğinizde çok güzel bordo renkli bir tane klasik. Gene Scott'un bir klasiği var. Bunda biraz daha böyle krom detaylar öne çıkmış. Gidonu biraz daha yüksekte. Böyle bizim Zeki Hoca hani Filistin askısı diyor ya. Onun gibi ama o kadar da böyle rahatsız edecek bir pozisyonu yok. Ha, bu motor, bu pozisyonda motor kullanmayı ister miyim? İstemem. Ama zaten bu motoru da alıp abi yüz binlerce kilometre yapacak haliniz yok. Bu ikonik makine abi. Bu zaten parası olan adamın alacağı motor. Bu siyah havyar. Bu P C X değil, M X değil. Yani beş yüzlük motor değil abi. Bak dağıttım ortalığı, yıktım sahneyi, eyledim viran. Yani bu motor abi özel motor. Dolayısıyla şimdi bunun fiyatı üç yüz lira dediğimde oha lan üç yüz liraya motor mu olur demeyin. Dediğim gibi abi bu motor meraklısına. Yani bunu bununla kıyaslamak lazım. Harley ile kıyaslamak lazım falan filan.
Üzerindeki lastiklerden, bilmem nelerden, teknik detaylarından bahsetmeyeceğim. Çünkü buna lüzum yok. Niye lüzum yok? Başından beri söylediğimiz gibi motor ikonik. Bunu bir yere çektiğin zaman o kral geldi diyecekler. Abi hoş geldin diyecekler. Kalkıp sana yer verecekler. Park edeceksin, oturacaksın, kahveni, sigaranı alacaksın, keyfine bakacaksın. Bu o işin motoru abi. Buraya doğru geldiğimizde bir üst segment var. Bir üst segmentte ne var diye soracak olursanız bunlar da çift diye geçiyor. Yani ecnebilerin tabiriyle şef diye geçiyor. Bunlar biraz daha böyle güçlü filan. Ne kadar güçlü diye soracak olursanız da bin dokuz yüz C C. Yani <laughs> bin dokuz yüz C C araba kalmadı lan. <laughs> Arabalar bile bir sıfır bir iki artık. Yalnız şu çok ilginç. üç bin iki yüz devirde abi yüz altmış iki Newton metre tork üretiyor. Yani bildiğin Massey Ferguson traktör gibi. Arkasına pulluk falan bağlasan bildiğin tarlayı derin sürersin. Öyle bir gücü var. Abartmıyorum. yüz altmış iki Newton metre tork abi çok güçlü ve bunu üç bin devirde üretiyor olmak nereden baksan mekanik bir teknoloji. Ee, bunda da bir cruiser'a yakışır nitelikte ayak pozisyonu önde, arka freni falan önde, gidon biraz kıvrımlı ve yukarıda. Ee, malzeme kalitesi güzel. Hakikaten güzel. Böyle düğmeleri, plastiği, efendim boyası, buradaki detaylar falanı filanı hepsi çok havalı. Yani bu kadar para veriyorsun ama karşılığını alıyor musun? Alıyorsun. Evet. Sana bana uygun olmayabilir. Pahalı abi, manyak mıyım ya? Buna beş yüz milyon para mı vereceğim? beş yüz otuz üç lira motorun fiyatı. Lan daire parası. Ama dediğim gibi abi, bu adam bunu alacak. Bunu zaten parası olan adam alacak. Senin benim gibi emekçinin, garibanın kolay kolay alıp bilebileceği motor değil. Benim olsun ister miyim? Elbette isterim. Allah herkese nasip etsin. Ama bunlar özel işler abi. Gene sele üstündeki detaylar oldukça güzel, havalı. Yani böyle amiyane tabirle sıçtım kaçtım iş yok abi. Mal güzel mal. Diğer modellerini de hepsini size tek tek anlatıp kafanızı şişirmek, videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Son olarak adventure düşkünü bir insan olarak burada iki tane böyle yol makinesi var. Yani yol yapabileceğiniz F T R bin iki yüz R karbon su soğutmalı, gene V iki bin iki yüz C C yüz yirmi Newton metre tork üreten bir makina. Depoları on iki on üç litre civarı modellerin. Yani normalde Harley'lerde falan böyle sekiz dokuz litre depolar vardır. Abi yüz kilometrede yüz elli kilometrede bir abi benzin alalım, abi benzin alalım muhabbeti olur. Üzerinde böyle teknolojik ekranlar var. O L E D, moled, böyle Q L E D bir şeyler var. Böyle telefonla falan bağlamak suretiyle, aplikasyonlarla birleştirmek suretiyle böyle size keyifli anlar yaşatacağı benziyor. Zaten adından da anlaşılacağı üzere üzerinde çok güzel karbon detaylar var.
Bunlar da motoru tatlı hale getiren detaylardan bazıları. Başka dikkatimi çeken ne var diye soracak olursanız e, elektronik gaz var, çelik fren hortumları var, işte komple L E D aydınlatmalar var. E, gönül ister ki bu makinaları test etmek ama adam zaten bunu senede kaç tane satacak da testi açacak. Umarız bir gün bir yerde elimize geçer de şöyle yolda molda bir çöpün oradan dönüp gelme imkanımız olur diyelim. Üzerinde e, Öhlins'in amort-, amortisörleri var. E, gene çok güzel sele detayları var. Arkada böyle çift egzoz Akrapovic var. Orijinal üzerinde geliyor. Nasıl bir sesi vardır tahmin bile edemiyorum. Üzerinde nasıl lastikler var diye bakıyorum. E, Sportel M dokuz R R diye Metzeler'in güzel bir yol lastiği de var. Bu arada e, üzerindeki Öhlins'in amortisörleri e, üst seviye denebilecek bir segment. Üzerinde gene Brembo'nun M elli kaliperleri var. Bunlar işi kaliteli hale getiren detaylardan bazıları. Fiyatı da nedir diye soracak olursanız dört yüz yetmiş altı bin liralık bir fiyatı var ki bin iki yüz G S fiyatı bana sorarsanız. Yani bugün bir bin iki yüz G S almak istediğinizde aşağı yukarı ödeyeceğiniz para da bu kadar. Ha, G S yerine bunu alır mısın? Soru işareti. Yorumu size bırakıyorum. Bir de bunun rally versiyonu var. Rally versiyonunda da, e, Pirelli'nin Pirelli Rally S T R lastikleriyle geliyor. Daha dar bir selesi var. Motor yerden biraz daha yüksek. E, bunda teknolojik bir ekran yok. Burada daha sınırlı. E, bin iki yüz C C'lik yine yüz yirmi Newton metre tork üreten bir blok var üstünde. V iki motor, su soğutmalı on üç litre on dokuza on sekiz lastikleri var. E, gene bunun üstünde de Brembo'lar var. Efendime söyleyeyim, üzerinde gene böyle çift egzoz var. Gerçekten güzel, selesi falan havalı. Indian F T R bin iki yüz, yerden yüksekliği de tahminim seksen beş seksen altı santim civarı bir selesi var. Yani bir yetmiş beş boyundaki ben için ayaklarımı tam yere basmak nasip oldu diyebilirim. Ee, hangisini abi en çok test etmek isterdin diye sorarsanız bu rally versiyonu, böyle hafif Scrambler tarzı olan versiyonunu test etmeyi çok isterdim. Zaten tasarım olarak da bu Triumph'ın bin iki yüzlük Scrambler'ına benzettim. Böyle çift egzoz yukarıda camsız falan. Hakikaten havalı. Arazide de bu hayvani torkla böyle kuduz köpek gibi gideceğinden eminim diyebilirim. Ee, anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. Ee, başta da dediğim gibi bu motorları efendim işte şunla bununla özelliğiyle kaliperiyle falan değerlendirmek biraz yanlış. Çünkü bunlar biraz özel işler, biraz güzel işler. Böyle zevkle, keyifle motoru yıkayıp, silip, parlatıp, karbon kaplatıp efendime söyleyeyim Detailing diyorlar yani böyle arabalara falan. O işleri seven adamların seveceği, beğeneceği bir iş olarak adlandırılabilir. Bana gelir mi? Bana gelmez. Ben hayata biraz daha işlevsel bakan bir insanım. Ee, ama bunun da meraklısı özellikle Amerika kıtasında çokça mevcut yani. Hatta adamlarda motora binmek bundan ibaret. Yani böyle cruiser'lardan, chopper'lardan ibaret. Kültürün çıkış noktası da orası diyebilirim. Ee, Indian'da Türkiye'de varlık göstererek bu anlamda bir renk olduğu için ben kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Çünkü bu sınıf bitti abi, yok yani. Yamaha getirmiyor, Honda getirmiyor, Kawasaki bir ara getiriyordu. Euro beşe şimdi uyumlu mu uyumlu değil mi bilmiyorum. Yani şey bitti abi. Bu segment bitti. Yani bunun yaşaması lazım. Bu da motosikletçiliğin bir rengi. Bunun da olması lazım. Herkes bizim gibi dağ bayır gezeyim, günde bin kilometre yapayım derdinde değil. Adam keyifli keyifli gezecek, bir tur atacak, dönecek falan. O yüzden e, Indian bu anlamda güzel iş yapmış. Motorları Euro beş uyumlu. Fiyatlar biraz yüksek kalmış olabilir. Bu da birkaç kezdir söylüyorum, biliyorum. E, zevk işi abi. Zevkin veresiyesi olmaz. Parası olan biner. Bizim gibiler de böyle gelip fuardan fuara üstüne biner abicim. Anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.